Yok efendim yok. Biz oturmayalım. Böyle iyi. Bakın Basri Bey, siz bizi habire ıssıza çekerseniz biz nasıl para kazanıp borcumuzu geri ödeyeceğiz?
Hakkı ne yapıyorsun sen lan? Dur sakin ol lan.
Ya haksız mıyım Şenol? Biz muhteşem filmimizi gösterecek salon aramanın derdine düşecekken sizin toramanlar, affedersiniz ama bizi ensemizden tutup buraya getirdiler.
Hakkı geri dur. Efendim sizden çok çok özür dileriz. Hakkı deli ayağına yatıyor. İşten sıyrılmak için sanki siz delilerin selçüklerini kesmiyormuşsunuz gibi. Hakkı ne yapıyorlar? Keçiler bayıra mı saldın oğlum? Dur lan.
Öyle olmaz ama.
Ne yaptığınızı biliyorum. Foleyi de halletmişsiniz. Afişler de tamam. İş sadece salon bulmaya kalmış.
Aa, siz nereden öğrendiniz sorması sakıncalı?
İkinizden biri benim köstebeğim ulan! Her yaptığınızı ötüyor bana.
Hakkı?
Böcek mi var lan sende?
Ne böceği?
Ha?
Nerede?
Buna beş sene önce olsa ödeme yapmanızla yapmamanız arasında kararsız kalır. Yani elimde olsa hangisini seçeceğimi uzun uzun tartışırdım kafamda. Ödemenin sonu para demek. Ama ödememenin sonu adeta bir şölen.
Sünnet düğünü edasında geçecek diyorsunuz maşallahlı falan yani.
Tabii, tabii eş dost çağırmışlığım da vardır bu kısma. Ama amaç sadece eğlence değildir çoğu zaman. Yani nam, ün salmak da vardır camia içinde. Yani Basri abiniz biraz seviyor diyelim caka satmayı.
Aman efendim, bizim Selçuklerden ne caka olacak? Bildiğin bıldırcın yumurtası. Kır koy sahana, karın bile doyurmaz yani. Yemin ediyorum bıldırcın.
Gel gör ki şu son günlerde para daha ön plana çıktı. Ha muhasebeci bir hesap yapmış. Kes lan!
Öttü mü o?
Oğlum öteni kesme gibi bir huyları var. Dur lan.
Muhasebeci bir hesap yapmış. Yüzde yirmi büyüme var. Ama nakit akışı nereden bilsin büyüme hesabı yapmayı? Kesildi.
Öttüğü için mi?
Öteni kesiyorlar lan. Yani?
Yanisi Rüstem olayını duydum. Aferin, iyi plan, akıllıca. Ama o ödeme hayatta iki haftada olmaz.
Nasıl olur efendim? Bize öyle dendiydi.
Yani sizin her halükarda filminizi vizyona sokmanız gerek.
Yani sonuçta biz de onun için uğraşıyoruz Basri abim.
Yani bir iki yeri sordum, soruşturdum. Bazı büyüklerime danıştım. Salon yokmuş size.
Nasıl olur efendim? Biz ön anlaşmayı yaptık, imza tamam, en az on kopya.
O, o.
Garanti yani.
Onu da sordum. Onu şu köpeğe vermişler.
Arkadaşım Max'e, çocuk filmi.
Ee, sıçtık mı yani?
Ha. Yani salonun bir tanesini de yıkıp çatıya taşıyorlar. Yersen.
Emeğe saygı yok efendim. Emeğe saygı yok.
Yok efendim, yok. Evet, sonuçta.
Sonuçta İstanbul yedi tepe derler ya. Hani şimdi de yirmi yedi tepe oldu. Son üçüne iyi bakın.
Üç tane salon size.
Üç mü?
Evet, üç. Hadi. Gösterin filminizi.
Vay anasını ya. Vay anasını. Bir tanesi Beylikdüzü.
Hadi gidin şimdi.
Oldu. Hadi Hakkı. Basri abi.
Ama böyle olmadı ki.
Oğlum son üç diyorlar. Hiç değil buna şükredeceğiz. Sen niye adama dikleşiyorsun?
Beylikdüzü diyor. Beylikdüzü ne ya? Rüstem abi orada oturmuyor mu?
Ya sen niye dikleşiyorsun lan? Rüstem abi her gece olduğu gibi dayıyla balığa çıktı. Zevki sefa adamıdır kendisi. Biz yine sabahın ilk ışıklarında elinde balıklarla şu kapıdan girecek diye beklerken olmadı. Çok severdi denizi. Tevekkeli deniz de onu seviyormuş ki bırakmadı. Hakkı Bey, şu bari şebettiniz mi?
Şu halimi. Allah.
Acımız büyük. Elimizde bir tek bu kaldı yadigar.
Başınız sağ olsun.
Amin, amin.
Şimdi bunu konuşmanın zamanı değil ama dediğim gibi hayat sigortasından geliyorum ben.
Hiç zamanı değil. Gerçekten acımız büyük yani.
Ya olur mu? Ne demek zamanı değil? Ölenle ölünmez. Hayat devam ediyor Şenol.
Aktör müydü kendisi?
Aktör, yılların sanatçısı yani. Çok severdi denizi. Çok sevdiği denize kavuştu sonunda.
Ama fotoğraftan tanıyamazsınız. Çok önlerde değildir öyle. altmış yıl meslekte. Dile kolay.
Yeşilçam emekçisi.
Yani.
Evet, tam olarak ödeme planı ne zaman belli olur acaba?
Bütün ünlülerle çalışmıştır o zaman rahmetli.
Hepsiyle, hepsiyle. Peki bu tazminattan vergi kesilecek mi?
Yazık ya. Böyle bir kişinin değerinin bilinmemesi, tanınmaması.
Gerçekten yazık. Yani yazık ki ne yazık. O, o ödeme planıyla ilgili tam olarak yani.
Böyle kalmasın ama ya.
Kalmaz, kalmaz.
Bir Yeşilçam emekçisi unutulmasın.
Ya unutulmaz.
Unutturmam.
Unutturma, unutturma. Şimdi bu para mevzusuna gir.
Şirketim böyle bir şeye kesinlikle izin vermeyecek. İçiniz rahat olsun.
Ya biz çok rahatız da para konusuyla ilgili ödeme acaba?
Benden haber bekleyin.
Ne oluyor lan?
Ha?
Ne oldu şimdi?
Ben çok güzel oynadım arkadaşım. Yani gözlerimi yaşarttım, ağladım. Daha ne yapayım ben ya? Vallahi canım yanıyor ya.
Ee, su kaynattı bu pezevenk.
Hakkı üfle. Allah'ını seversen üfle. Üfle yanıyor.
Ya ne oldu şimdi ben anlamadım. Para ne olacak para?
Cep telefon var ararız üfle la. Allah seversen.